Arkadaşlar selamlar. Birazdan izleyeceğiniz kesitler canlı yayınımızda yaptığımız script ile Challenger'a çıkma serimizden görüntülerdir. Eğer hoşunuza giderse kanalımıza abone olmayı, canlı yayınlarımıza gelmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi. Herkes o kısmı mı hatırlıyor lan? Devamını niye hatırlamıyorsunuz? <laughs> Millet efkarlı amına koyayım. Kimmiş? Kim yazdı lan onu? Bak kimin yazdığını göreceğim diye göremedim amına koyayım. Ne oluyor burada? Aga. BB verdik sanki. Buna yardıma gel. Sıçra geliyor buraya. Güzel, güzel. Dön abi. Renata Glasc GG. Bir saniye arkadaşlar. Şu Brand'den bir kill alayım hemen. Sylas'tan pardon. Alabilir miyim? Deneyeceğiz. Bir saniye arkadaşlar. Şu Brand'den bir kill alayım hemen. Sylas'tan pardon. Alabilir miyim? Deneyeceğiz. Çok değişik bir fantezi oldu. Ama adama farm yaptırmadık. O güzel oldu. Sadece MF'yi çok boşta bıraktım. O kötü oldu. Geliyorum MF'ye. Kusura bakma. Sen de ekstra level almış olacaksın. İyisin. Geliyorum. Az daha dayan, onlara sağlam darlayacağız. Renata atma çocuğum öyle şeyler. Çok iyi. İyi iki olsam yapacağım bir şeyler de. Aynen ikiyiz. Güzel. Farm'a devam abi. Hiç kasma. Farm. Ben darlamaya çalışacağım böyle. Stun attım. Aldık hatta. Tutuştur da attım. Ha. Heal. Bunu da attım stun. Devam. Rush'lar. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Şurada bir Jinx'imiz var. Belki. Aha, kule altında. Sen de. Ben öldüm galiba. Hacı aynen ben öldüm. Ama sen canlısın, güzel. İyi oldu bence. Gayet word. MF'miz hem level 4 hem kill aldı. Tam tadında. Güzel. Ben şöyle ufak ufak damage vurmaya çalışacağım. Güzel. Stun yedi. Manamız ideal seviyede. Zaten 3.6 yenilemem var. Büyürsüz sağ olsun. Renata'nın da canını azaltalım. Özgüveni gitsin.
Şu an tek sıkıntımız bir gank yer miyiz? Yeriz gibime geliyor bana. En büyük sorun o şu an. Ne alaka oğlum ya? Yakmadan dolayı hasar yedim. Ya şu an jungle'ları gelse bile alır gibiyiz. Tabi nereden ve nasıl gelecekleri de önemli. Renata'nın skill'leri yersek sıkıntı. Şunun bana bir şeyi gelse. Karasatı. Reis güzel bir hareket yapıyor. Birazdan şey gelecek. Kayn gelecek. Bekleyelim. Kayn geliyor. Bekle. Gelmedi lan Kayn. Ben arkadan dolanır gelir diye düşünüyorum. Artık adamlara birazdan kule altı gireceğiz gibime geldi. Çok iyiyiz. Kimse de ölmedi sanırım. Aynen öyle. Şu an karşı bot var ya aşırı çıldırıyordur. Yani ben karşı botun yerinde olsam çıldırmıştım. Geldim acı. Alalım bunu. Aha gelene bak. Öldün sen ya. Haha bende kaldı. Buraya yalnız bot ve karşı jungle gelirse sıçarız. Çok fena sıçarız. Bir V'ye mana lazım. Güzel aldım. Aşırı temiz oynuyoruz. Aşırı rahat. Güzel yani. Şunları alalım. 409, 900 tamam. Gayet iyi abi. Devam edelim. Solomuz ne durumda bizim? 2-2-2 güzel. Seti bayağı ezmiş farmda. Soloya Warwick ne alaka sadece onu anlamadım. Olabilir. Tercih meselesi. O bizim baştaki şey minyon kaybetmemizden MF'ye erken 6 yaptık. Tabii kullanabileceğimiz pozisyon olacak mı onu bilmiyorum ama sonuç olarak olsaydı güzel olacak. Diğerleri beşer. Böyle şuraya wardlayalım. Reis'e bir yardım edelim abi. Çok iyiyiz. İyi denk geldi. Tam oraya doğru yöneliyordum. Baktım Kayn var. Yardım edelim değil mi? Kayn ölü. Rahat rahat oynayabiliriz. Yarı canı GG onun. Kaç? İkisi yedim onu. Sadece bir yedi galiba. Yedi onu. Ah yanma var. Şu kule hasarlarına dikkat etmem lazım ya. Kayn mid de rahat rahat yine pushlayabiliriz. Ya aslında pushlamayıp lane tutsa da mantıklı da. İşte tercih meselesi, bir şey diyemiyorsun. Oğlum artık kule hasarı yemekten iflahım soldu ya. Kayn buraya gelirse direkt bana saldırır. Muhtemel de alır.
Oh, bana niye destek geldi ya? Destek çok sıkıcı bile. Sıkıcı bir rol yani. Yaklaşabilirsem bir ulti çakacağım hiç kasmadan. Şöyle düz koşalım. O da tamam iki sıçra gitmiş oldu. Biraz üzücü ama. Aga şuradan acil çık. Sen yiyeceksin hasar yoksa. Aynen. Temiz. Yani bizimkine salmış olduk şeyi. Kule gold'unu. Fena bir şey değil. İyi bir şey. Aga adamları o kadar bastık ki adamlar oldukları yerden hareket edemiyorlar. Ananı satayım kaç. Sıçra şarttı. Şu an biraz tripte miyiz? Tripteyiz. Adamlar 50 kere restlediler. Biz restleyemedik. Ama hala uzaktan dürte dürte bir şeyler belki yapılır. Hah hah, gelene bak. En azından ulti atayım şöyle bir. En azından ulti attım en son giderek. O da MF'ye kill çıkarttırdı. O yönden iyi oldu yani. Şu an çok şey almak istemiyorum. Daha iyiyiz böyle. Graves ölmez galiba ya. Ölme ihtimali de varmış. Aa siktir, bizimkiler sıçtı orada. Kaçmaya çalışın ya. Heh. Kaçacağı yer tripteydi belli. O sabiti yemesen maybe. Hadi gelmeye çalışıyorum yardıma. Git buradan. Attım stun ya sen de. Ben de. <laughs> Lan Jinx'in cana bak. Böyle kurtarmış olduk aynen VP bence de. Gelmeye çalışırsa diye bekliyorum. Çalışmadı, gelmiyor. Ayna belki bir şey yaparız gibime geldi de şöyle uğraşırız. O gördü beni ya. Tanamına koyduğumuna bak ya. Ha ha ha, bir canla kurtuldu. 1-4-6'ymış bir de ya. Heh, geldim oyuna tekrardan. Ne durumdayız? 24'e güzel, 3-3-5. Bizim MF'yi kim öldürdü lan? Renata mı aldı? İyi, MF'den istifade lane zaten iptal halde, biz bunları alalım. Hiç kasmadan. MF mid'e geldiği için dur bekle, ben de şurayı ittirip mid'e öyle geçeceğim. Bota geçebilir misin kim? Ulan bütün farmları kaçırdık ya lan. Jinx burada. Onu yemeyeceğiz abi.
MF ne yapıyor abi? Almış şey ama sen kasılsın agam. Allah. Olaya bak. Stun attım ben buna. Öldü o. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hiç kasma. Sen de çok... Allah. Biz dostlar. Niye? Lan! 479 niye yedim ben kuleden amına koyayım? Canı gördün. Fulldü yani. Kuleden kaç yedik ya? Tekte 480 yedim. Neye dayanarak? Acaba Yone'den bana geçtiği için büyük ihtimalle öyle bir hasar yedim. Yoksa ne alaka ya? Şimdiki gidişimizde kronometre işimizi görür. Bir dahakine de zaten Zhonya'ya çıkarız. <coughs> Temiz olur. Artık bir de yavaştan toplanmamız lazım ya. Hakikaten ben buna vurabildiğim kadar vurmaya çalıştım ama kaçtı şerefsiz. Ben bana atlar diye düşündüm. Kaçtı. Boşuna Zhonya atmış olduk. Oha oğlum, sen bu canı nereden biriktirdin peki? Bir anlatmak ister misin delikanlı? Harbi lan o canı nasıl alıp geldi ya? Base'den gelmiş olamaz o kadar hızlı ya. Değişik. Hani Kayn'ın absürt bir can çekmesi var biliyorum ama bu kadar olacağını düşünmüyordum. Ya Yone nereye gidiyorsun kankam? Ne yapıyorsun? Adam bana ulti attı ya. Nasıl bir karaktersin sen Sett ya? 4-8. Ne bekliyorsun ki, adam her türlü şeyi yapabilir amına koyayım. Bunlar soloyu açacaklar büyük ihtimalle. Bir gitmemiz lazım. Çünkü kule ödülleri var. Almasınlar hiç. Bakalım sen kendini atacağına birlikte bizi atsaydın ya. İyi, güzel. Mef, ulan VV oradan nasıl canlı kaldı lan? Çok iyi ya. Baron. Gir abi Baron'a, tamam. Alırız, adamların ikisi zaten GG. Ben aldım Baron'u. <laughs> Adamlar sur verdi lan. Easy. Gene kasmadan devam ya. Hiç zorlamıyor yani şu an. Güzel gidiyor. Bir de bir rushlayalım şöyle yavaştan. Ha.
Yok. Yok abi. O editörlük işi çok zaman alan bir şey. Senin yapabileceğin bir muhabbet değil. Karışık bir iş. Baya hani uğraştırıcı bir iş.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Ya ona ayırabilecek hobi param olduğu zaman gideceğim birine vereceğim. Hiç yani iletişimde bile bulunmayacağım, anladın mı? <laughs> Yapacak işlik. Sağ ol, hadi görüşürüz.
Minyonlar harekete geçti.
Karşımızda yine Zed var ya. 3 eldir karşıma Zed geliyor anasını satayım. Başka bir çar gelmek bilmez misiniz? Az darlayayım şöyle. Adam 3 oldu lan benden önce. Güzel adam pushladı. Zed nereye gitti lan? SS verdik ya. Adam açıyı gördü. Ezreal da çıkmadı ya. Ben de çok bir kere verdim SS gittim ya, uğraşmadım çok. Zed olabildiğince darlamaya çalışacağım abi. Zed 6 oldu. Yani şu an girerse ölür. Master.
Bir rakip katledildi.
Kaç abi aynen. O base'e doğru gidecek. Şurayı hemen pushlayalım seri. Gitme lan. Ya of. Gelene bak ya. Bu ne? Patlamam olsaydı bayağı bir iş yapardım da patlama daha gelmedi. 56'dayız. 56 yük yani. Lane'e direkt gelebileceğim. Bir sıkıntım yok lane'e gelmekle. Ama şey çok fazla kastı. Orası kesin. Zed bayağı itemle gelecek büyük. Çok fazla pushlamayacağım o yüzden. Ya Viktor'un olayı biraz daha late olduğu için başta çok istediğimiz damage'leri veremiyoruz. Zed nereye gitti acaba ya? Daha gelmesi lazımdı. Nerede lan acaba Zed? Geldi. Hayır hayır yeme. Şeyini kullandı. Güzel. 2 atalım en azından. Bu adam benden neden daha fazla level var? Ben onu anlayamadım bu arada. Yani şurada tutalım ya. Aynen burası güzel. Aynen arabayı da aldık. Bu adam nerede bunlar ya? Ben anlamadım. Zed kayıp. Gene sola çıkmış bu sefer de. İlginç bir çar. Blitz'le karşılaşacak yolda. Şuradan 175'imi alayım ben.
Sıçra çaktı. Güzel. Master birisi rushlıyor. Çok iyi. <coughs> 4 milyon sonra tamamız. Abi siz çıkın şuradan lütfen ya. Yine Zed geliyor ya. Abi Zed ne kadar çok lane'e gitti. Ve farm yapamadı yani. Güzel. E'mizi update ettik. Bu ne ya? Abi bu nasıl bir çar ya? Böyle bir şey olamaz ya. Hiçbir sik yapmadı adam geldi amına koyayım. 2 tane Q'ya attı, öldük amına koyayım. 2 tane de kule iti yedi, ona rağmen vuramadık. Çok ilginç. Çok saçma bir çar yani. Geliyorum hacı oraya. Biraz şey yap. Aynen. Geber amına koyayım. Güzel kill. Harita takibinin önemleri. Şey yarıyor. Zed gene ne haltta olduğunu bilmediğim için gene soloya çıkmış bu sefer de. Zed çok efsane, değişik bir oyuncu ya. Aldık mı kule kanı? Güzel. Ya bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Abi bu çarlar niye bu kadar basit? Allah Allah, kendim veremedim oyuna bir türlü ya. Vallahi veremedim. Mal mal oyun oynuyorum. Ya aslında şu SS'ler ve SS'lerle hiç uğraşmamak lazım ya. İyi güzel, artık okutan bir damage veriyoruz en azından. E aga. Sonra ne oluyor? Bir base daha atacağım. Item alamayacağım ama en azından şu canı full limit lane pushlanmışken çok manasız bir base olmasın en azından. İyi, en azından bot kill aldı. Maç bu sefer çekişmeli gidiyor ya. Valla ben farmıma bakacağım. Kasmaya bakacağım. Daha çok güzel damage. Dediğim gibi şu an okuturum yani damage açısından. Hayır bunun hala niye bunda pot var ben onu anlamıyorum bu arada. Gel şuraya bir ulti atsana ya. Adam beni dinledi amına koyayım. Sen Master buraya gelirse şimdi sıçarız. O yüzden şurayı yine ittirip yine kaçacağız ama 1200 gold'a ihtiyacımız var ya. Bu gold bizi kesmez. Q. En son M verelim ya bu sefer.
Ha ha ha, çok iyi. Bu çok iyi oldu işte. Bu aşırı iyi oldu. Abim yapma artık şunu ya. Of. O stun yiyecek ama sersem. Alamaz değil mi? E, Q, E, Q bir şey. İyi kaçtı en azından. Öyle düşünelim. Master'ın geleceğini de hissettim ha. Bir de Zed'i aldık yani. Olur o kadar. Pürüzler. Güzel damage. Gelme abim direkt buraya. E ile güzel damage çıkarıyoruz abi artık.
Kulen yerle bir
Ya farm kaçtı baya. Biz de bir Darius'a gidelim abi. Oha ne hasar vuruyor bu pezevenk ya. Gel gel bana doğru gel. Ah siktir Master. Güzel. O Master bu sefer gidişti abi. Oh. Oh içimin yağı eridi yemin ediyorum var ya. Tertemizdi. Sonuncusu 6'da şampiyon 25 güzel. 2 tane aldık 50. Güzel. Lane'imize de dönüp şuradaki farmlara bir giriş yapalım. Temiz. Toparladık abi. 4-4-1'iz o iki kill ile birlikte. Bunun üstüne bizim üstümüze atlayan çok arkadaş olacağı için <coughs> ultiden sonra Zhonya lazım olacak. Ne alaka bu? Bunlar ne yapıyorlar? Bayağı fantezi peşindeler. <coughs> Vay hastalık var ya, bitirdi beni ha. Tut abi şunu. Tut şunun arkasından kışından vur. Yerine vur. Alacak mı lan kuleyi? Yok alamaz da. O sabit yedi. Öldü de hatta. Öldü öldü. Kaçar yok onun. Şu botu pushlayalım. Öldü o. Hayır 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 hayır. Çık çık. Oğlum ne yapıyorsun? Öyle değil öyle değil. Yanlış yaptın o iş. Çok iyi. Master'a. Siktir git. <laughs> Keyifli harekette. <laughs> Aynı Victor gibi güldüm amına koyayım. Yani buradan sonrası GG. Adamlar zaten sur verdiler. 3 maçtır 20'de bitiriyoruz oyunu. Hiç kasmadan. Rahat. Aa, Allah bunun üstüne bir oyun daha gider ya. Çok iyi gidiyor şu an. Temiz gidiyor yani. Hoşuma gitti. Ya da yeter ya. Aynen.